Herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oldukça pratik ve bir o kadar da lezzetli bir tavuk sandviç tarifi paylaşacağım. Malzemelere geçmeden önce sizden ufak bir ricam var. Lütfen kanalıma abone olup bildirim sesini açmayı unutmayınız. Malzemelerimiz tavuğumuz, galeta unumuz, peynirimiz, ekmeğimiz, sarımsağımız ve fesleğenimiz. Dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz burada. Kaşar peyniri olur, herhangi bir sünecek bir peynir kullanabilirsiniz. Öncelikle tavuğumuzu galeta ununda güzelce kaplıyoruz. Ve üzerine tuz ekliyoruz. Her iki tarafına da ve kızgın yağda kızartıyoruz. Ama tamamen pişirmiyoruz. Yarıdan biraz daha fazla olacak şekilde pişiriyoruz. Ve kağıt havluya çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi kızarttığımız tavuğu peynirimize sarıyoruz. Ekmeğimizi açıyoruz. Peynirin içerisine sarılı tavuğumuzu koyuyoruz. Bir yandan da sarımsaklı fesleğenli yağımızı hazırlayacağız. Fesleğenleri ince ince doğruyoruz. Sarımsağımızı ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Bu elde ettiğimiz sosu ekmeğin üzerine güzelce sürüyoruz. Bolca yediriyoruz. Her yerine sarımsak ve fesleğenin temas etmesi gerekiyor. Çünkü bu sandviçin gerçekten en önemli püf noktası bu. Yani buradaki lezzetin sırrı gerçekten bu. Sarımsak ve fesleğen yağın her yere temas etmesi gerekiyor. Yaklaşık 10 dakika kadar 180 derecelik fırında güzelce kızarttık ekmeğimizi. Gördüğünüz gibi peynirimiz de eridi. Mükemmel lezzetli, fesleğenin tadı, sarımsağın tadı, mükemmel lezzetli bir sandviç oldu. Afiyet olsun diyorum. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.